En içten akşamlar sevgili dostlar. Evet, işte yine bir araya geldik. Yaklaşan yeni yıl tatilleri her geçen gün bizi kendine daha da yaklaştırıyor ve artık onlara yalnız başımıza yaklaşmıyoruz. Artık 1 milyondan fazla aboneye sahibiz. Birkaç hafta önce toplandığımızı hatırlıyor musunuz? 1 milyon aboneye ulaşmak istemiştik. Ama bunu başaramadık. Ne yazık ki sonucu aştık. Şimdi 1 milyon 100 binden fazlayız. Ama hala yer var. Siz de yılbaşından önce bu kalkmakta olan rokete atlayabilirsiniz. Ve biz havalanırken kemerinizi bağlayabilirsiniz. Şaka bir yana aslında egzersizler abonelikle izlendiğinde yaklaşık %272 daha etkili oluyor. Yani arkadaşlar, yeni yıl tatilleri bir yandan kahkaha, neşe, eğlence, Ded Moroz, Sneguroçka, havai fişek demek. Ama öte yandan ertesi gün bu bir baş ağrısı demek. Ve bu baş ağrısı her zaman akşamdan kalma ile ilgili değil. Mesela havai fişekleri uzun süre izlemek ya da pencerede böyle hediyeleri beklemek gibi şeyler de olabilir. Yani baş ağrısı, gelecek yıl baş ağrısının geçmesi gerekiyor. Çünkü ortaya çıktığına göre gelecek yıl su tavşanı yılı olacak. Ve bu yıl baş ağrısı yaşamak yasak olacak. Bu yüzden bu yıla iyi hazırlanmak ve baş ağrısını önceden ortadan kaldırmak bizim için çok önemli. Bir haftamız daha var ve yeni yılı hiçbir yerimiz ağrımadan karşılamalıyız. Öyleyse öncelikle başımızın zaman zaman bazen hafif bazen şiddetli ağrımasının nedenini belirlememiz gerekiyor. Şimdi sizinle birlikte en sık görülen iki baş ağrısı türünü inceleyeceğiz. Birincisi başınızı öne eğmenizle, uzun süre aynı pozisyonda kalmanızla tetiklenen baş ağrısıdır ve bu durumda başınız bu şekilde öne eğilmiş olur. Ne yaptığınız önemli değil. Örneğin uzun süre yere bakıyorsunuz. İşte böyle dikkatlice. Telefonunuzda bir şeyler okuyorsunuz ya da yavaş yemek yiyip bundan keyif alıyorsunuz. Bu sürede kaslarınız fazla yüklenip ağrıyor. Genellikle bu durumda ense ağrır. Yani tam burada, başın arka kısmı. Kim bilmiyor ki? Ve çoğu zaman bu durumda baş dönmesi de bu tür ağrılarla birlikte ortaya çıkar. Çünkü kısa ekstansör de gerilir, kasılır, omurga arterini sıkar, oksipital siniri sıkar.
Bazı durumlarda ağrı tam buraya, hop böyle göze kadar vurur. Bazen tek tarafta olur. Şansınız yoksa iki tarafta da olabilir. Eğer iki taraftan da oksipital sinir sıkışıyorsa. Ve bu tür ağrılar yüzünden kişi uzun süre böyle yere bakmayı kendine izin veremez. Yani mesela çocukluğundan beri yere bakmayı seviyordu. Ve işte onun başına bir şey geldi. Boyun ekstansörü tam olarak çalışmıyor ve artık kendine bunu yapma izni veremiyor, kendini böyle bir zevkten mahrum bırakıyor. İkinci durumda çok yaygındır. Bu durumda da ense ağrıyabilir ancak ağrı biraz farklıdır. İlk durumda ağrı daha noktasal, omurgaya ve enseye daha yakın bir bölgede lokalizedir. Ve sanki ağrı boyunla ense arasında bir yerde ya da başın içinde bir yerdeymiş gibi hissedilir. İkinci durumda ise bu daha çok yaygın bir ağrıdır. Ense bölgesinden başlayıp çok sık olarak şakaklara kadar yayılır. İşte şakaklar. Peki böyle bir ağrıyı ne tetikler? Bunu ellerin hareketi de tetikleyebilir. Ya da işle ilgili bir şeyler. Bir şeyler yapıyoruz. Çalışıyormuş gibi görünüyoruz. Örneğin uzun süre oturmak zorunda kalıyoruz. Yatmamıza izin verilmiyor. Masaya yaslanmak zorunda kalıyoruz. İş yerinde uykuyla mücadele ediyoruz. Aynı zamanda yüklenme de dengesiz oluyor. Hem şöyle hem böyle bir yüklenme gerçekleşiyor. Mesela direksiyon başında olan biri de direksiyona tutunuyor, düşmemek için tutuyor ve sağa sola hareket ettiriyor. Farklı dönüşler yapıyor. Bu sırada trapez kası da geriliyor. Yani trapez kasında aşırı gerilme olan herhangi bir hareket böyle bir ağrıyı tetikleyebilir. Bu neden oluyor? Burada iki durumumuz var. Bu durum boyun ekstansörlerinin zayıflığında ortaya çıkar. Diğer durum ise ağrının kol hareketleriyle tetiklendiği durumdur. Hatta bazı kişilerde sadece yürüyüş yaparken, yürürken ellerini hareket ettirdiklerinde de baş ağrısı oluşabiliyor. Her iki durum da genellikle günün ikinci yarısında ortaya çıkar. Bu durumda deltoid kası, özellikle ön deltoid genellikle zayıf olur. Skapulayı kaldıran kas sıklıkla kısalmış ve gergindir. Trapez kası da düzgün gelişmemiştir. Trapezin üst kısmı gergindir. Üst trapezin arka kısmı ise çok zayıf gelişmiştir. İnce ve küçüktür. Peki her iki durumda da ne yapmalıyız ki yeni yılda, tavşan yılında hasta olmayalım?
Ve sevinmek, eğlenmek. Bunun için Hucant Boyun Kaslarını Yenileme Enstitüsü tarafından özel olarak geliştirilen özel egzersizler hazırlandı. O halde hadi orada ne belirlediğinize güvenmeden. Bakın, elimde birinci seçenek ve ikinci seçenek var. Hem birinci hem de ikinci seçenek için hepsini sırayla yapacağız. Ama birinciden başlayacağız. Diyelim ki boynun uzun ekstansör kasları. Yani birincisi. Daha basit bir ısınma egzersiziyle başlayalım. Yüzüstü yatıyoruz, başımızı biraz aşağı sarkıtıyoruz ve başımızı buraya doğru kaldırmaya başlıyoruz. Kaldırdık, indirdik, kaldırdık, indirdik. Ve bu egzersizde tam olarak boynun uzun ekstansör kası çalışıyor. Bundan 2-3 set onar tekrar yapacağız. Bu yeterli olacaktır. Yani bu sırada kaslara kan gelecek. Biraz tonus kazanacaklar ve hatta bu egzersiz sırasında eğer kaslar zayıfsa yorulabilirsiniz. Kaslar oldukça iyi bir yük hissedebilir. Bu egzersizi gün içinde yapabilirsiniz, eğer boyun kaslarınız fazla yoruluyorsa. Ama aslında bu bir ısınma egzersizidir. Eğer kaslarınız az çok iyi gelişmişse daha zor bir egzersizi deneyebilirsiniz. Yani şöyle bir rulo alıyorsunuz. Ama uyarıyorum, eğer ilk egzersizden hiçbir şekilde bir yük hissetmediyseniz bunu, yani ikinciyi deneyebilirsiniz. Burada sık sık tekrar yapmanız gerekmez. Yani sırt üstü uzanıyorsunuz. Zeminin biraz daha yumuşak olması daha iyi olur. Ellerimizle ve başımızın arkasıyla yere dayanıyoruz. Ve bu pozisyonda bakın kürek kemiklerini kaldırmaya başlıyoruz. Ama ellerinizi yerden kaldırmayın. Yani hem ellerinizle hem de başınızla kendinize destek oluyorsunuz. Bir kez yukarı kalktınız. Kürek kemiklerinizi arkada birleştirmeye çalışın ve tekrar aşağı inin. Bir kez daha yukarı kalkın. 2-3 saniye bekleyin ve tekrar aşağı inin. Bir kez daha yukarı kalkın ve tekrar aşağı inin. Ve bu egzersizde aynı anda hem boynun uzun ekstansörü hem de trapez kasının arka kısmı çalışıyor. Ve bu şekilde tam olarak o yük dengeleniyor.
Gün boyunca size eksik olan yük, hem boyun ekstansörü çalışıyor hem de trapez kası çalışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi yılbaşı sofrasına hazırız. Ama bu egzersizi yapmak tavsiye edilir. Yaklaşık olarak 31 Aralık akşamı saat 6'dan itibaren yapmaya başlamak gerekir. Saat 6'da yapın, sonra 7'de yapın, sonra 8'de yapın, sonra 9'da, 10'da yapın, 11'de yapın, 12'de yapmanıza gerek yok, 11'de yapın ve hepsi bu kadar. Bu yeterli olacak ve ertesi sabah şaşıracaksınız. Nasıl zinde uyandığınıza inanamayacaksınız. Orada ne yaparsanız yapın, hatta hiçbir şey hatırlamıyorsanız bile başınız ağrımayacak. Neden ağrımayacak? Çünkü mesela bazı alkollü ürünler tükettikten sonra bile baş ağrısı olur. Çünkü ödem oluşur. Bu egzersizle kendinize kan dolaşımını hızlandırırsınız. Kan akışını iyileştirirsiniz ve ödem olasılığı sizde olma ihtimali daha az olur. Belki bir kontrol edin, bilmiyorum. Bu egzersiz alkolikler veya sizin için değil, sağlıklı yaşam tarzı sürdürenler için. Ama ya içki içmeyi seven birisi bu videoyu izlemeye karar verdiyse, bu ona sadece bir tavsiye gibi. Yılbaşında en az bir gün başın ağrımasını istiyorsan bunu yap. Dostlar, bir dahaki görüşmemize dek hoşça kalın. Spor yapıyoruz, ailemize yardım ediyoruz, abone oluyoruz, beğeni atıyoruz, yorum yazıyoruz. Peki yeni yıla kadar Allah izin verirse tekrar görüşürüz. Eğer olmazsa yeni yılda görüşmek üzere. Ama egzersizi yapıyoruz. Bakalım nasıl yapacaksınız? İyi yaparsanız yeni yıla kadar devam ederiz.